Neymiş? Öyle insanlık kartvizitle olmuyormuş. Bir adamın hamurunda olacak. Hadi eyvallah.
Benim de şu an param yok.
Çok fakirim abi. Birazcık para abi.
Beyler.
Abi. Çok az para verir misin abi?
ERP yapan var mı?
Hiç param yok abi.
ERP.
Ne yapan var mı abi?
Efendim?
ERP yapan var mı beyler aranızda?
Ya tövbe tövbe.
Para verirsen yaparım.
Var mı reis ERP? Alo.
Para verirsen yaparım.
İstersen yapalım. Ha,
Bir kız yapsana sen kendini reis hani.
sen yap.
Anladın sen. Kız yapsana kendini.
Gider misin kardeşim?
Kız yapsana reis.
Bulaşma istersen.
Bulaşma mı? Kimsin lan sen?
Evet.
Aa pardon abi pardon. Reis sen devlet yetkilisi misin?
Hayır, ne oldu?
Sen bana silah çektin az önce.
İşine bak.
İşime bakayım reis hemen. Allah'a emanetsin hocam. Kafana sıktım da. Bir daha seni buralarda görmeyeyim tamam. Hani sıkıntı olur senin için.
Ha, reis be.
Bir saniye hayırdır abi? Hayırdır kanka kendini revletiyorsun?
Bekle bekle.
Kendini niye revletiyorsun oğlum? Hayırdır amına koyayım.
Kanka adamı niye öldürüyorsunuz?
Kendini niye revletiyorsun?
Bana silah çekti, racon kesti, ben de sıktım.
Al bu da o. Bu da bu.
Kanka gözünü seveyim sıkma bak bu adama bizim sabit kitlemiz bak burada vurma kanka adamlara.
Bir tanesine vurdum reis. Alo. Burada vurabil... Bana silah çekti.
Şey,
Çekmesin o zaman burada.
Yani bir oyuna gireyim dedim amına koyayım, zorla giriyorum zaten.
Oha, o elindeki ne lan? Hiç param yok benim.
Beyler.
şu da troll kası vardı.
Hayır değilim, değilim kanka.
Kesin kesin isminden bile belli.
Beyler.
Değilim.
Bakayım ismine. Dur arkası bu. Vanlı.
Değilim lan.
Hangisi?
Şu pembe. <laughs> Fondur abi.
İndir bu sefer.
Bu arkadaş benim bana racon kesti de Jilet Fadıl misali.
Ananı avradını. Kim geldi?
Tamam kanka, tamam da kanka bak mesela
Korumam da geldi. Korumam da geldi.
Reis hayırdır?
demek istediğim şu kanka.
Korumam da geldi. Hayırdır amına koyayım. Hani sıkıntı mı var?
Bu ne?
Korumam.
Abi ben gezdireyim abi.
Abi böyle bu tiple dolaşamaz. Ne bu amına koyayım?
Dolaşabilir kanka korumam.
Kanka ben korumam olur amına koyayım. Tank mısın sen amına koyayım?
Olabilir.
Ben kimi?
Orospu çocuğu. Hocam göt güzelmiş ya.
Sağ sağ. Seninki kadar olmasa da gideri var.
Bir elleyebilir miyiz hani?
Hayır hocam. Hatta hocam tabii tabii dur dur gel hocam gel.
Sosyalleşelim mi reis? Nereye gidiyorsun?
Gel bir dokun şöyle.
Sosyal RP yapalım biraz. Pardon kanka.
Şöyle.
Saatim azdı kanka kusura bakma.
Reis. Bir şey diyeceğim. Drafter ne kadar ya?
Hocam 500 bin dolar. Hocam bir şey soracağım. Sen keş misin hocam? Para mı işliyor sana?
Keş kim reis hani? O mi konuşuyorsun sen?
Hocam bilmiyorum. Yok hocam yok, ne olsun ya, ben seni tanıyorum. Önüme kırıp hocam keşim ben dedin. Abone ol dedin de. Dedim
Yok reis, öyle bir şey demedim ya.
anladım reis.
Sen şimdi o çıktın, devlete gel kanka, tamam.
Tamam kanka, ben de
Çal bunu.
Koruma.
devlettenim de.
Al bunu, devlete gelecek bu.
Bilemedim.
Ya, tamam hadi.
Hemen hemen. Alayım ben şunu.
Sen beni sal yalnız, koruma.
Ben bunu alayım böyle.
Hocam gelmen lazım hani role
Hocam sal beni. İn lan.
Hocam.
uysana biraz role hani.
Hocam güvenli bölge bak, değiştir şimdi beni sinirlendirme hocam.
Güvenli bölge ihlali kalktı.
Aa, kalktım hocam, yani ben burada pistol çekebiliyor muyum? Hatta SMG falan çekiliyor mu hocam?
Çekiliyoruz. Önce ben çektim, beni aşağı.
Hocam mesela sıksana be, bir görelim hocam.
Sıkarım.
Hocam yani
Reis hadi bak, silah tutuyoruz. Silah tutuyoruz reis. İnmen lazım hani. Çekil buradan, uzaklaş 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 uzaklaş.
reis, reis affet beni ya. Reis tamam tamam, sakin ol reis.
Baba da affedeceğim.
Reis tamam. Baba! Keş baba!
Tamam reis, affettim abi.
Keş baba!
Hadi görüşürüz reis, Allah'a emanet.
Keş baba sen de Allah'a emanet de ben geleyim seni koruyayım Keş
Ayrılık
Gel gel
baba.
derken.
canavarla gidelim ya.
Ne oluyor reis? Niye sen şarkı söylüyorsun? Hayırdır ya?
Şarkı söylemek yasak mı reis?
Şunun ağzını bir sustur koruma.
Keş baba ben de koruman olabilir miyim baba? Bende de emanet var baba. Emret koruman olayım baba. Baba. Baba şu şekilde.
Susturdu. Arkadaş susturdu da.
Siz oyun mu oynuyorsunuz kardeş?
Lan lan.
Hayat bir oyun be reis.
Keş baba gel buraya Keş baba.
Gidene yol gidene dol.
Keş baba.
Hani anlarsın ya.
Keş baba.
Reis Aa, o mafya geldi, mafya geldi, susun, mafya geldi.
Ne oluyor la? Fadıl benim ismim. Sikerim la mafyayı. Hayırdır reis, benim adım Fadıl. Sen mafyaymışsın galiba buranın.
Ben mi?
Oo.
O ne lan öyle?
Oo. Reis.
Ben mi mafyayım?
Reis, Alvin Sincaplardan mı geldin? Hani Alvin Sincaplar 4 mü çekiliyor 5 mi?
Ares abi.
Reis hangisi?
Yok.
Hocam hatun sizin galiba.
Keş kim acaba?
Yok.
Keş.
Keş kim reis, hani anladınız mı? Keş kim?
Keş kim bana böyle garip şeyler yolluyordu.
Aa, Sincap mı var la burada?
Kim oğlum? Aa ben kanka ben
Abi pardon bir.
Sincap sesi geldi lan.
keş benim de. Bir saniye abi. Keş bu. Orospu çocuğu. Reis sen ismini niye keş yaptın?
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Oo reis.
Polis bey.
Seni korumam yaptım.
Efendim.
Tamam gel.
Polis misiniz?
Tamam keşke abi.
Evet, ne oldu?
Ha bir şey yok.
Hanımefendi.
Sincap abla selamünaleyküm.
Sincap. Bir gelsene motor odama.
Sincap.
Konuşalım.
La arabamı niye çalıyorsun?
Sincap motor odama gelsene kanka, konuşalım biraz.
Ya Sincap.
Reis hani cam açar mısın, bir konuşacağım sosyal.
Hı.
Kanka ne yapıyorsun? Beni mi sikeceksin?
Konuştum reis. Of abi ya.
Of. O hareket olmadı bu arada.
Abi ya.
Aşiret Selam, aşiret abi.
Sinirlendim beyler hani yani görüyorsunuz zaten.
Aşiret abi. Abi. Beyazlı abi. Bana baba dedirtti abi.
Babanın amına
Hayırdır oğlum, hayırdır lan amına koyayım. Kim kime bağırıyor la?
Aşiret abi.
Hayırdır oğlum, kim kime şey yapıyor lan?
Biat aşiret abi.
3-4 tane hepsi benim korumam la bunların. Kimsiniz lan siz?
Biat ettireceğim sizi, biat.
Öp lan abimin elinden.
Adamın hani bedel yazıyor sonunda hani görüyorsun galiba.
Hocam benim alnımda bedel yazıyor, alnımda.
Kardeş sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu.
yengin OG'siyim.
Hanımefendi.
Mustafa abi.
Hanımefendi.
Ya ne hanımefendisi?
Kanka ne yapıyorsun kanka?
Ya siktir git.
Oo.
Tamam şey yapar.
İyi misiniz?
İstersen.
Nasıl araç?
Ödünç çaldılar, anlarsınız ya.
Araç nasıl memur bey? İsterseniz bir takla atabilirsiniz yani bu araçla.
Yok.
Sizin bir Mustang'i ben kullanabilir miyim ya? İlk defa kullanacağım da.
Yok.
Ne yok lan? 3 kişiyiz burada ha.
Nasıl yok lan?
Burada 3 kişiyiz.
Bildiğin yok.
Dayıma sen nasıl yok dersin?
Benim bu korumam ha. Siker seni. <laughs> Hani.
Bir şey yapamaz bana.
Hani korumam.
Memur bey benlik bir şey yok.
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun memur bey?
Bugün bu VDM kası ya.
VDM kası değil.
Hey guys.
Aracıma çıkarsan.
Ben
Beyler bize sıkıyorlar ya. Polis bize sıkıyor reis.
Ne?
Polis bize sıkıyor. Saplasana
Tarayayım mı?
Tarayın, polis polis
Tarayayım mı?
Sapla sapla.
Tamam bekle.
Ne oluyor lan?
Reis kusura bakma. Ne yapıyorsunuz? Polise savaş mı açılır? Manyak mısınız lan siz?
Keş bir şey diyeceğim Keş.
Efendim?
Videoda mısın?
He.
Geçen sana dedim anneme selam söylemeyi unuttum.
He söyle reis.
Bu da anneme selamlar hocam.
Aleykümselam reis, sıkıntı yok.
Reis adamsın.
Hangi kanal? Anasal. Kanal değil mi abi? ATV mi? Hangisi?
Reis,
Kanalde hocam.
Oo, reis.
Show TV, Show TV.
Show TV he.
Yok değil.
Biat ettireceğim sizi, biat.
Öp lan abi.
Hocam Range Rover mısınız siz?
Bunlar.
Karı var mı yanında?
Dayı bilmiyoruz ama Range Rover, aynı Range Rover.
Bekle
Oo.
Oğlum bize sıkmak neymiş la? Yarrak kafalılar. O karıyı alacağım lan, o karının koynundan alacağım, tamam.